Bugün bir bedelsiz haberimiz gelmiş Mavi'de. yüzde yüz bir e, bedelsiz sermaye artışı var. Ama bu bile çok yeterli tepkiyi verdirmemiş hissemizde. Bakalım. Ya aynı şekilde Mavi e, yüz otuz altı liralardan kalkıp e, ne kadar Temmuz bir sene, yani yarım sene altı ay kadar da hala yetmiş dört liralar civarında. Yani burada bir desteğimiz var. yetmiş iki liralar civarında bir yatay desteğimiz var. Bu yatay desteğin aşağı kırılmasıyla altmış dört liraları e, görebiliriz. Burada e, en azından stoplarımızı yetmiş iki seviyelerine çekebiliriz. Yani yukarıda tekrardan e, ortalamaların üstüne atmamız gerekiyor. Aslında mavi tarafı bilançoları çok e, kötü gelen bir şirket değil. Son bilançoları, son çeyrekleri yani beş yüz elli beş milyon kar, e, yedi yüz otuz yedi milyon kar gibi. E, ama borsa şu an çok temel tarafa da e, çok odaklanamıyor. E, şu an bu şu an e, yetmiş altı liraların tekrar üstüne atmayı burada bekleyebiliriz. Aşağıda da yetmiş iki lirayı stop olarak görebiliriz.